Yoğurduğun kap böyle tertemiz. Yoğurduğun kabınızda derdi annem yavrum. Hiç yoğrulmamış gibi olacak kabınız derdi. Tertemiz edeceksiniz derdi yavrum ana. Bir de ne derdi biliyorsunuz mu yavrularım? Böyle şimdi her hamur yoğurumda annem geliyor. Allah mekanını cennet etsin. Böyle hani demek ki çocukluk şeyi tam böyle bastıramıyordum. Derdi ki beni yanlış anlaman iyi mi? Eşek sıpası derdi annem bana. Hiç mi arpa ekmeği mi yediniz? Az şöyle şöyle çok da şuraların izleri hamura çıksın derdi. Her hamur yoğurmamda annem aklıma geliyor yavrularım. Siz de annenizi unutmayın. Hepinizin anne, anneler günü kutlu olsun yavrularım. Allah'ım sizlere de nice anneler günleri nasip etsin melek kuzularım benim. Bak şimdi böyle izini çıkarıyorum. Bak yumruklarımın izi, annemin sözleri kulağımdan gitmiyor. Melek kuzularım benim. Hepinizi çok seviyorum Müfide teyzeniz. Allah'a emanet olun. Öpüldünüz. Heh.